Evet Ümit Bey, e, dördüncü maç geride kaldı. Dört üç galip geldiniz.
Aynen abi. Evet.
E, biraz zorlu geçti bir maç e, ve şu anda playoff'lardasınız. Neler söylemek istersiniz?
Abi playoff'a kaldığımız için çok mutluyuz. Ee, artık e, çeyrek final için playoff'ta Çivril'i yenmek istiyoruz. İnşallah da yeneceğiz abi. Ee, rakip Çivril.
Rakip Çivril.
Ee, Çivril de güçlü bir takım ama biz onlardan daha güçlüyüz. Ve maçı kazanacağız abi.
Maç pazar günü oynayacak değil mi?
Evet, pazar günü oynanacak. Pazar günü e, inşallah yeneceğiz.
Peki takımda var mı sakatlık ya da eksiklik falan var mı yoksa?
Yok, e, bugün yedek ağırlıklı çıktık daha çok. E, ama e, pazar günü tam kadro olarak çıkacağız ve maçı kazanacağız.
Dinlendirdiniz mi takımı, nasıl yaptınız?
Takımı biraz dinlendirdik abi. E, artık önümüzdeki maçlarda daha iyi olacağımızı düşünüyorum. Bu maç biraz sıkıntılı geçti. Ama maçı kazandık. Mutluyuz.
Peki, teşekkür ederim. Var mı eklemek istediğiniz?
Teşekkür ederim abi. Çok sağ ol.